Corner.
Evet, şimdi bakacağımız eve geldik arkadaşlar.
What's that there?
Şimdi bu eve bakacağız. Baktığımız ev tipleri birbirine çok benziyor fark ettiyseniz. You can park up behind that.
Why not park there?
No, don't do that. Just it's better to hear so I can record. Gördünüz mü arkadaşlar? Evin girişi bu şekilde. Oh, there's very nice mailbox.
That's a 5 million, Ashkam. This one is 5 mil.
This is 5 million?
A little bit over our budget.
This is 5 million?
Yeah, that's 5 million.
Arkadaşlar bu 5 milyon dolarmış bu ev. Hemen içeri bakacağız. Şimdi bu eve geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi giriş yapıyoruz. Göstereceğim.
If you go hit 16513 Hitt Avenue.
<laughs> Can't guarantee it though. Hitt Avenue. Oh, okay, that one's that's closer to the other side of McLean, if I'm not mistaken.
That's 4.7. Give me one second.
Is that the 4.71?
It's actually, I beg your pardon, 1428 Raglan Circle.
Lyman Circle. Yeah, so that one, I believe, if I'm not mistaken, is not within the Langley School District.
Yeah, Langley is one of the best one.
Yeah. Yeah.
And this is how far is from the Langley?
Driving is about, I believe, 8
Arkadaşlar evin içerisindeyim şu an. Şu şekilde bir salon var.
Oh, the headquarters. Yeah.
Yani güzel.
So that one's probably
Bak bakar mısınız? Güzel. Ama bu ev diğer evden bir tık daha pahalı ve yani o evdeki vibe daha böyle şıktı. Daha bir güzeldi. Yani bu ortam oturma alanı güzel aslında. Hani televizyon karşısında mesela bir oturma alanı orada çok yoktu. O yüzden burası güzel. Yani kıyaslanabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şurada da bir yemek alanı var. Bu çok böyle zayıf durmuş.
That's one of the high ceilings too.
The furniture comes with this house.
No.
It's not, but it can be added as an option. You can actually entertain both inside and outside, and then has a full outdoor kitchen there too.
Burası mutfağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası falan çok güzel.
That's one of the things that's one of the one
Wow, this is really nice Hasan.
Yeah, that's what we think about here.
Gördünüz mü arkadaşlar? Buzdolabı orada. Burası da dondurucu. O şekilde yapmışlar. Çok aslında mutfak çok güzel.
Now they don't want to do it.
Çok şık duruyor. Şöyle bir camın olması mutfakta çok güzel.
So you get a good back, so a good sized backyard and
Yani güzel, evet. Mesela bakar mısınız? Burası da galiba su arıtıcı olması lazım.
Yeah, so these are motorized shades. Yeah, you keep this way.
Şöyle
You can
çekmecelere bakıyorum ki hani kullanışını değerlendirmek amacıyla böyle baharatlıkların konulan yerler var.
So these are motorized shades. So you can keep the bugs and birds and animals outside.
İki tane dishwasher var.
Yes,
What is it cost?
Şimdi balkonu göstereceğim arkadaşlar.
cost To install and everything, including the electrical cost, we're looking at about 30, 35,000.
Evet. My love, my love, my love.
35,000.
Can you just come inside a bit?
I'm sorry.
So this is the heater, right?
Yep, those are heaters, yes.
Evet, burada da ısıtıcı var tavanında.
Those are electric heaters.
Ve şu an sinekliği indirdiler arkadaşlar.
And this is, I'm guessing it's by gas.
Ses o yüzden
It's a gas fireplace, correct.
It's a gas one.
It is a gas fireplace.
gördüğünüz gibi sinekler indi.
I really like this area.
Ve şu an evet, I really like that area too.
Yeah.
I think for us, balcony is very important, like a terrace and
I just told him, I said that's what we spend
Yeah.
balcony.
our.
So <laughs> that's why we have to check this one.
<laughs> Yeah, no, for sure. We think of that a lot of times. Even up on the master suite, when you go up there, you'll see that it's very similar. We have a very similar size.
So can I go out?
Yeah, you can. Can you open this?
Yep.
Oh, this is nice. Oh, they built that this barbecue area.
Yep.
Yeah, it's a full kitchen in there.
It's a full kitchen out there, yes.
Wow, this is very nice.
This is very nice. More practical than other house. Not the 4.7.
Ah, Hassan, this is very nice when you compare with the other house. The garden, and you enter the garden like this. Look at that. Wow, you can literally build a pool here easily.
What's the cost to build pool?
Bakın arkadaşlar, çok güzel. Burada böyle bir yemek barbekü alanı var.
Probably
Ve hani burası high chair ya, yüksek sandalye. Burada böyle oturarak yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alan var. Ve benim en çok hoşuma giden olay şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi. Bak görüyorsunuz balkon ya.
For the pool, I would say probably for a pool, so probably I would say
Bu alanda diğer evde çok yüksekti. O benim hoşuma çok gitmedi. Ben çünkü Burhan'ı ve hani yaşantımızı düşününce şöyle direkt bahçeye çıkmak çok güzel. Ve bunun bahçesi çok düz geliyor. Şu şekilde buraya da bir havuz konulabilir, havuz yapılabilir, güzel bir alan yaratılabilir.
definitely a nice
Ve şuradan gidiyorsak bakalım arkadaşlar. Ah Hasan, there is an entrance from here to down here. For the basement, it's really nice.
So we come back. Yeah, you like this is more practical?
Şuradan aşağı giriliyor. For the yeah, functional wise, yeah, this part is way better.
Better than the 4.7 one?
This part, yes.
No, I'm saying, okay. Why don't you like that one?
Şöyle geniş açıdan gösteriyorum size arkadaşlar. Biraz karanlık gibi oldu ama mutfak şu yemek alanını hiç beğenmedim.
We had, yeah,
Daha güzel bir ortam yaratabilmiş ama mobilya içerisine gelmek zorunluluğu yokmuş.
I don't have any kids. I have my little brother, but trust me, I don't have that.
Gelmezse
don't have. And this
I wanna see here first.
No. These are all the lots we have on Lane.
Şimdi arkadaşlar şu tarafa doğru gidiyorum. Şurası güzel gözüküyor, bakalım.
The house, this one, this is the outside of this house.
Şimdi burası da, oh, wow.
This one, the basement is
Burada ekstra bir dolap var. Buzdolabı ve şey kısmı güzel olmuş. Burası kiler kısmı güzel olmuş.
unfinished basement. So it's probably going to go around 2.5, roughly around there.
Gördüğünüz gibi şöyle.
Yeah.
Evet, buradan yine mutfağa geri giriyoruz.
Closing costs we don't, but if you come in without a realtor,
Gördünüz mü, böyle içecekleri koyabileceğiniz bir yer var. Dediğim gibi alkol içmesek bile buraya herhangi bir içecekler konulabilir.
sell as a
Bunun yani shelf'leri değiştirilebilir. Sadece içecekler, yani kola vesaire konulabilecek bir yer haline de gelebilir.
Don't have any problem. We don't need it.
Excuse me, this is fridge and this is freezer, right?
That's the fridge and the other one's freezer, correct?
Yeah, we don't have any real.
Yeah, then definitely, yeah.
Şimdi şuradan devam ediyorum. Evet, burası bizim evdekine çok benziyor. <laughs> Gördüğünüz gibi ben de bu tarz şeyler kullanıyorum. Portmanto mu diyoruz Türkçesinde? Evet, yani böyle bir girişte genelde kullanılan bir yer. Burada gördüğünüz gibi garaj kapısı. Çok güzel. İki tane araba giriyor galiba buraya.
1.1%.
I think
Burada şöyle bir alan var ceket asmaya. Çok fonksiyon olmamış. Yani burası daha güzel olabilir. Böyle iki kat yapsaymış daha güzel olabilirmiş. Olsun, sonradan değiştirilebilir. Burada da böyle bir lavabo var. Fena değil. Bir design dokunuş olmamış. Yani biraz basic yapmışlar ama bence güzel.
yeah, so that's the mudroom, and then right outside the mudroom, you go into the garage.
I see.
Yeah.
That's a powder room.
What do you think?
Powder room and then this is just a storage area and a garage.
That
I wanna see.
is an option to install a lift elevator?
Elevator's in this one. Yep, it's right there. Yep, it's in this one already included, yes.
Şimdi burada arkadaşlar küçük bar alanı var.
Three cars, two here and then one in the other.
Ama ben bunları dediğim gibi kahve alanı diyorum kendim için.
Yep, it's this door right here.
İşte kahve alanı koyabileceğim bir yer.
We were thinking the other house didn't have it.
Yeah, this one has elevator, goes all three floors.
Çok güzel. Şurasını sevmedim ben.
My son have
Burasını belki kapatıp bir guest room olabilir.
Oh, this won't open at all, see. It won't open at all until the elevator comes to this floor.
Şuraya bakacağız şu an. So this is elevator.
Yes, elevator, yeah.
Okay.
That's a good thing. But we have a very active kid.
Burası da misafir için galiba, dışarıdan gelenler için bir
Touches everything, moves everything, opens everything.
He hides under the.
tuvalet arkadaşlar.
I will say though, we can add a protective box here.
Bu şekilde.
It's like plastic so that he doesn't touch and play with it.
Yeah, that's probably what we need.
And this door won't open until the actual elevator gets here, see?
Yeah.
So until the elevator gets here.
Burası da... Can I see the elevator?
Yeah.
Yeah, absolutely.
Yeah, this is but Burhan. Yeah.
This is not opening if it's not coming here.
Yeah, but we have to lock this one for Burhan, but he will be playing around here.
Okay. There's a kid lock.
No, we have to install something. If you buy this one, Ashwin, we have to I should press this guy.
I understand. So you shouldn't press that. Okay.
This is good. No, this is okay.
Burada yine eşyaların asılabileceği bir alan var.
How many bedrooms and how many bathrooms are there?
Bu da misafir odası bence burası. Net yani.
Yep, 6 full beds.
Misafir odası için banyo da var bu şekilde arkadaşlar.
Yeah.
Çok güzel, çok tatlı.
1, 2, and then downstairs you have another, and then you have a Pool with the gym sauna downstairs too.
I see.
Yep.
What this is a guest
This might be the guest room. How many bedroom in here?
Bedroom 6.
Şimdi biz yukarı çıkıyoruz.
Oh, we can sign.
Oh yeah, go ahead and sign in.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. I'm going upstairs.
I'm coming.
Şöyle arkadaşlar devam ediyorum. Wow, there's one more stair going down from here. Şurada bir de aşağı iniş var. İlginç. Şimdi buraya giriyorum ilk önce arkadaşlar. Şuradan merdivenlerden çıktım. Geldim ve burada ilk girdiğim gibi bir banyo var arkadaşlar. Şöyle. Fena değil. Yani güzel ama biraz böyle şey basic bir banyo var. Mobilyaları hiç sevmedim. Mobilyalara hiç bakmayın arkadaşlar. Burada bir oda var. Bu odanın kıyafet odası var. Bayağı geniş. Güzel arkadaşlar. Bakın. Şu alana bakın. Şöyle bayağı içine girdim yani. Şu şekilde ve güzel camlar falan da güzel. Odada bayağı cam var. Ardından şimdi buradan çıkıyoruz. Come my love.
Yeah. So this for the bathroom.
You go inside. Yeah. Oh, this is elevator. Bu asansör arkadaşlar. Aşağıdan gelen asansör.
So this is a small room.
Burası şey çamaşır odası. Güzel, gayet güzel. <laughs> Rengini hiç beğenmedim. Ama çok güzel. Bakın hatta dört tane. Müthiş. Yazıcı bile koymuşlar ama bu galiba evle gelmiyor. Şuraya da galiba işte sepetlerinizi koyduğunuz bir alan yaratabiliyorsunuz.
Pretty good size.
Yeah, it's very good size and look at here. Some there's a storage in here. Very like very good.
Very practical, right?
Yeah, and what is this one?
I don't know.
That's a door or?
I think so.
Oh, just
Oh, just a, yeah, it's okay. Ondan sonra şimdi burada mesela şöyle bir alan var.
this is the room you were talking about.
Ha?
Yeah, so this can be converted into an office. You can convert it into a playroom for the kids. It really depends on how you want to use the space.
Yeah. Evet, burası galiba burası master bedroom.
Is this a master bedroom?
Yep, that is the master suite.
Şimdi burası ana yatak odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Wow, awesome.
Nice.
That's really nice.
Yeah.
But can I tell you something? I prefer a balcony on this. Oh, there's a balcony in there?
Let me ask.
No, no, no. Just see my love. You don't have to ask. Just open that one. Şimdi burası yatak odası. Yatak odasında böyle bir ortam var.
Oh yes, they do. Wow. And that's very nice.
Hasan, <laughs> Hasan my love, what we need for?
Yeah, we do need this.
Bakar mısınız? Yatak odasından böyle balkona çıkıyorsunuz. My love, super private. Can I tell you something? You can even put jacuzzi here.
You're right.
So good.
This is very nice. You can put it up.
It's private, no one can even see you. Like, not easy.
Yeah.
Çok güzel arkadaşlar, ben bayıldım bu balkona. Yani bu yatak odasına ait bir balkon. Bildiğiniz buraya jacuzzi de koyabilirsiniz. Ne bileyim televizyonunuzu koyabilirsiniz. Yukarıda ısıtmalar var. Böyle bakar mısınız? Çok güzel.
Çok sevdim. Bu balkon çok güzelmiş. İçerisi de çok güzel. Hemen tekrardan göstereyim size. Buradan çıkınca önce şu kapıyı kapatayım. Şurayı gördünüz mü? Televizyon, şömine var. Böyle oturabileceğiniz bir alan var. Hoho!
Yeah, that's nice.
Şurada yine wet bar dedikleri alan var. Yani kahve alanı olabilir, içecek alanı olabilir. Çok güzel bence. Ondan sonra şurada banyosu arkadaşlar. Güzel. Yani güzel bence. Şöyle çok geniş, büyük. Yani çok böyle modern durmuyor ama banyo. Ben biraz banyoya modern dokunuş isterdim açıkçası. Işıklandırma falan çok sevmedim. Yani ama güzel mi? Güzel yani. Hani düzeltilebilir daha önce. Daha sonra bir şey yapılabilir. Fayanslar falan çok güzel çünkü yerler çok güzel. Burada bir sadece tuvalet alanı var. Şu şekilde. Ondan sonra gelelim kıyafet odasına. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir kıyafet odası var. It's really nice, Hasan. I really like this. This is way better than the other, the closet room. Like because of the window and like glass doors, like this.
Yeah, that's more practical, huh?
Yeah, like you have a lot of space to hang stuff and also like to put your bags to not get dust.
Yeah.
And you have like some drawers, like for accessories. And this is for me, right? Other one is for you.
<laughs> Inshallah.
<laughs> Yeah.
That's the plan.
Bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Camın olması da çok güzel.
Oh, this is so small.
Bakayım. Let me see. Let me see.
Oh,
<laughs> Let me see.
this is like so small.
This is not so small. Come on. This is really nice. Bu da Hasan için. Hasan'ın kıyafet yeri bu evi alırsak. My love, this is really good. Come on. Look at it. You're a man. Look at this.
Yeah, that's
No. That's very good. My love. You can put all your shoes in here. Like, look at that. This is drawer for you. Hanging out a jacket, gym clothes.
No, I think, yeah.
That's enough.
That's enough.
Come on, you're a man. Know your place.
What is that supposed to mean?
<laughs> I don't know. Wow, there's a two chair, but toilet chair. And one is there and one is here.
No, that's no.
Yes. İki tane tuvalet yapmış arkadaşlar.
Oh wow, that's good.
Bir burada, bir burada.
That's actually very good.
<laughs>
Very practical.
Şimdi şuraya da mesela havlular için bir yer yapmışlar.
No,
Çok güzel olmuş. It's nice. Very nice. Actually, you know what? Three. Burhan, me, you, <laughs> everyone.
it's
Şimdi diğer tarafa bakacağız. Bir de So one of this could be baby room. Kids room. For Burhan's room. Şimdi şurada bir alan var arkadaşlar. Yine eşya koymalık bir dolap. Mesela şuradan giriyorum. Bu odada ne varmış? Mesela bu oda, Burhan odası var. This is very good lighting here. This could be the Burhan's room. Huh?
You mean the sunlight or?
This room can take the like nice sunlight. So we can use as a Burhan's room.
But don't you think it's too small?
No, for the kids room, I don't think so. You're just gonna put bed and like, something. Burası güzel arkadaşlar. Şöyle hatta kıyafetleri koyabileceğimiz alan da var. Yeterli. Çocuk için çok ideal. Ondan sonra şurada bir banyo var. Because you know there's a bathtub as well.
Yeah, there's a bathtub. Yeah, Hans is growing.
Yeah, but it's okay for like, for the babies, kids room is this one.
Yeah, he's growing, so we don't need no.
Ondan sonra şurada bir oda var.
This one is this one has a good light too.
Ah, this is nice too.
Yeah.
Burada yine bir oda var arkadaşlar. Şöyle camların şöyle olması çok hoşuma gitti bakın. Şimdi ben kamerayı çevirip de göstereyim.
For him.
Şöyle burada da bir kıyafet odası var. Ondan sonra şurada da banyo var arkadaşlar.
Yeah.
Galiba şurada da yine bir ekstra eşyaların konulabileceği bir alan var. Devam ediyoruz.
Again, I don't know.
Buraları bitirdik. Gördüğünüz gibi.
Because we just
Myla, we need to go one level down or the basement.
I'm going, yeah. Come down, I'm coming down. I'm just asking you.
Şimdi yukarıdan indik arkadaşlar. En üst kattaydık. Orta level indik. Şimdi en aşağı kata geldik. En aşağı kata geldiğimiz gibi şurada şöyle bir yine portmanto dediğimiz yer var. Şimdi kamerayı çevir. Bu biraz önce gösterdiğim alan. What is this, Myla? Can you open? Just for jacket. Ceketlerin asıldığı bir yer var. What is this for?
Probably lift elevator?
No.
No.
Just a storage area.
This is a lot of storage here. This is a
Wow, burası spor yapılan yer. Wow, that's very nice Hasan.
yeah, I like it too. They have a sauna.
Wow. Bakın spor yapılan yer var ve burada spa sauna alanı var. Çok iyi. Bakar mısınız arkadaşlar? Saunası var. Böyle bir alan yapmışlar. Tabii bu dekorasyon kesinlikle değişebilir. Şöyle. I think is one is a steam shower. No. Both are a shower.
Both are the showers.
Both are shower. İki tane koymuş. One second Myla.
Sorry.
Bir orada var arkadaşlar. Bir arkada var şu kapıdan sonra. Bir de burada var. İki tane geçmeli yıkama alanı yapmışlar. Duşakabin yapmışlar. Şurada da galiba tuvalet var. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Gelin bu tarafa bakalım. Bu yine asansör. Şurada oturma alanı var. Bu şekilde.
Buraya geldiğimiz zaman, I like this here. Even though, like for example, you invite your guests.
Mm-hmm.
Okay, your guests come and the weather is nice. You open this one, you can literally access to garden or like you whatever you guys cook or anything serve here, any buffet over here, hang out here, play golf in there.
Mm-hmm. Yeah.
And then like kids can go up from here. Gördünüz mü arkadaşlar, şurası şey böyle dışarı çıkıyor ve çok güzel. Yani direkt çime çıkıyorsunuz buradan. Ve şöyle bir alan yapmışlar.
Don't you think it's too dark? Set up this.
But this kind of things is okay for that because it's not a kitchen area. Just like, it's a wet bar.
I see.
Oh, even they put a, usually they don't put this one.
Yeah. Yeah.
Wow, that's really nice. Is it microwave or oven?
That's right.
I think microwave.
I think it's oven.
I think it's a microwave.
Do you think it's a mic?
I think it's a microwave, but that's good. Bakın burada buz yapan alan var.
No, so that's a mic.
Burada buz yapıcı alet var ve burada yine içeceklerinizi koyabileceğiniz soğuk alet var. Ondan sonra işte çöplerinizi atabileceğiniz yer var. Yani aslına bakarsanız bayağı bir şey konulabilecek yer var. Bunlar bile mesela oyunlar konulabilir, başka ekstra eşyalar konulabilir. Bu şekilde dediğim gibi buradan da yukarı çıkılıyor, dışarı çıkılıyor. Burada ne varmış buna bakalım. Güzel. Burada bir depolama alanı. Wow. Hatta bildiğiniz böyle yürünüyor arkadaşlar bu <laughs> depolama alanı. Yani temizlik malzemeleri falan olabilir yani bildiğiniz burada. Burada bütün temizlik malzemeleri tutulabilir mesela. Şöyle devam ediyorum. Burada ise golf oynanılan yer var. Düşünsenize evinizde golf oynadığınız alan var. Müthiş. Şurada galiba misafir için bir oda var. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle bir alan var. Burada bir gözükmüyor. Ama yine de iyi yani. Yine biraz olsun giriyor. Zaten şey misafir için. Bir lavabo, yine duşakabin var. Ve beni görüyorsunuz. Buradan çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Ah, şurayı unuttum. Burada da arkadaşlar kıyafet dolabı var. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi ama misafir odası olduğu için çok da problem değil. Şimdi şuraya bakacağım. Wait one second. Böyle esprili bir tablo asmışlar golf için. Şimdi buraya bakıyoruz. Bu da misafirler için bir lavabo. Ondan sonra burası şey ne, Maya, what you call for this here? Yani elektrik şeylerin olduğu yer burası arkadaşlar. Yani burası kullanılmayacak ama depo olarak da kullanılabilir. Burası ne? Hasan, what is this?
Well, this is storage room.
Oh really? Wow. Yani burası eşya koyma yeri olabilir. O kadar çok yer var ki yani evde bile kaybolabilirsiniz. Evet, şu an <laughs> Hasan pratik yapmaya başladı bile. Well, you like it? What you think?
<clears throat> Honestly, I still like the first house better.
That has a vibe, right?
That has like energy that I really, really like.
You know why? Because of the furniture.
You think so?
Yeah.
No, the energy was nice that house.
Yeah, me too. I felt the energy, but I just like the garden and the kitchen this year.
Yeah, but you understand that. Yeah, it's this house is a little bit more practical in a sense. It has a bigger, extended deck, has a bigger patio, outside kitchen, complete.
No, kitchen was other ones way better.
No, I'm talking about the, yeah, but the other house is like, I mean,
They have two kitchen. This one, bak bu aslında bu evde bir tane mutfak var. Diğer o ilk baktığımız evde iki tane mutfak vardı. Dehşet güzeldi. Two kitchen, imagine.
yeah, two kitchens. Yeah, I like that. And this is 5 million. The other one was 4.7. I think we can come around 4.5 million. That house is <laughs> nice.
That house doesn't have an elevator.
But yeah, that's one thing we're missing. But elevator is $60,000.
Oh.
Yeah, it's not bad. I mean, this is $300,000 more. This, I mean,